Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Hmm, P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün ım, şeyleri yapacağız. Bunu tamamlıyorum arkadaşlar. Son bir tane kaldı gördüğünüz gibi bakın. dört diyor. Şunu da az önce gördüm ben kamerada. Şurada arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Evet. Ve ben bunu beş günde beş yaptım arkadaşlar. Ne geldi yeni olarak? Bilmiyorum ne geldi acaba. beş elmasımızı aldık. Şimdi ne olacak acaba bakalım. Hiçbir şey olmadı. Ben hepsini tamamladım ama. Aa, arkadaşlar ya ben beş gün beş yaptım. Allah Allah. Neden olmadı? Neyse arkadaşlar, oyun bug'a girmiştir. Biz oyunumuza devam edelim. Hmm, bir de ne yapacaktım ben? Mağazadaki günlük şeyleri alacaktım. Hadi bakalım ne gelecek. yirmi elmas geldi. yüz elli dört elmasım oldu. Evet arkadaşlar, doğru bilmişim. Şimdi bundan alalım. Sonra kutu alacağız. Bu arada kutular altıya çıkmış. Ya Rakun niye çıkıyor ya? Of. Neyse. Ben alalım. Kızın saçı da gelebilir yani. Aa, kızın üstü geldi. Çok istiyordum. Ha. Ha, cam geldi. Oturmalık camlar var ya ondan. elli çam ağacı geldi. Bundan ne? Aa, ayakkabı geldi. Adamın ayakkabısı. Bakın alıyorum. Üçü de geçiyor. Şu an dört oldu. <gasps> Oha! Aa, alamıyorum. Bitti galiba. Toplandı diyor. Tamam. Bundan bir tane alayım mı? kırk elmaslı almayacağım. Sıkıldım. Neyse arkadaşlar, şimdi e, ben oyundan çık gir yapacağım. Bence bu bug'a girmemiş. Bug'a girdi çünkü ben beş gecede tamamladım yani. Bütün hepsi doldu bence arkadaşlar. Ben oyundan çık gir yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çık gir yaptım ama hiçbir şey olmuyor ya. Of, neden olmuyor? Arkadaşlar tepeye çıkayım mı? Ya tepedeki yıldız gelmemiş ki. Tepede yıldız yok. Ah. Evet, tepede yıldız yok arkadaşlar. Tepede yıldız... Tövbe. Ne? Neden arkanı dönük senin?
Bu oyunda çok bug var ya. Neden hepimizin kafasında iki bin yirmi beş yazıyor mesela yani? Bu neden ters? Neyse arkadaşlar. Biz oyunumuza bakıyoruz. Geçen videomda söylemiştim zaten. Yani şey, e, buradaki kutulardan mesela şu üst çanta, yoldaş, bir de şu pet arkadaşlar. Pet. Nerede bu pet? Bir de bu pet nasıl alınır demiştim. Burada telefonlar, o videoyu izlemediyseniz burada da açıklayayım. Telefon ayarlarından oraya tarih yazıyorsunuz ve tarihi yirmi beş Aralık iki bin yirmi beş yapıyorsunuz ve P K X D'ye girip buradan hepsini alıyorsunuz. Son günlükte var bu ayıcık. Üstte yoldaş da oradan bir yerde arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim size de. Ya bu ne yapıyor? Git git. Ya. Yani kızmak istemiyorum. Gider misin küçük kız? Gün ayın kaçı acaba bakalım. Ee, telefonda yazmıyor arkadaşlar. Saat on iki sekiz geçiyor. Ne diyorsun? Neyse arkadaşlar, bir de ben e, çam ağacımı on beş bin yapıp, yani on yedi bin yapıp bu eve almayı düşünüyorum. Sonra da iki bin liram kalmasını istiyorum. O yüzden on iki bin T L ay on iki bin şeyim gerekiyor. Aslında bundan alabilirim. Ama almayacağım arkadaşlar. Oyunda kendim yapacağım. Neyse arkadaşlar. Ay. Bakın. Böyleymiş bu çam ağacı. Böyle. Ama ayrı olmuş ki. Tepesinde şey yok sadece. Neyse <laughs> arkadaşlar. Ay. Bunun evinde parti varmış. Gelin bir bakalım. Bunun evinde mi parti var? Evet, bunun evindeymiş. Şunu ne sandı biliyor musunuz bu evi? Yani gelen ev sandı. Bence o evi sadece İstanbul P K X'de aldı arkadaşlar. Öyle düşünüyorum ben. <laughs> Burnum akıyor. Genzim dolu arkadaşlar. Neyse. Şimdi maymun... Bir dakika arkadaşlar ya. Neyse. Ben bir kere sizi de e, şuradan oynamak istiyorum. E, X D yarışında da oynamak istiyorum. Kaç kere birinci olmuşum bir dakika X D yarışında. Bakalım bakalım. Kaç kere birinci olmuşum, burada bir yerde yazıyor. Bu evet. Üç defa olmuşum arkadaşlar. Üç defa. Ay. Bu ne? Benim bana arkadaşlık isteği atmış. Ay çık istiyorum. <gasps> Armin çevrim içi. Ya arkadaşlar. Ama girmeye çalıştığı dünya dolu. Kendimi online yapayım. Arkadaşlar bu arada bir dakika şöyle bakayım. Bunlar yine aynı karakteri yapmışlar. Kimler sormuyorum. Şeye bakıyorum şu an. Evet. Çok kötü olmuş. Kaç arkadaşı var benim? kırk arkadaşı var. Hmm, arkadaşlar benim e, takipçim olan ve burada benim beni görüp e, yanıma gelen kişiler açıklıyorum. Çünkü onlar benim takipçilerim. Şu Deniz Y T benim takipçim arkadaşlar. Deniz Y T. Nereye gitmiş kız o? Ah. Arkadaşlıktan çıkarmış mı beni? Allah. Heh, bu Deniz Deniz. Görmemişim. Ya da bakayım yine Deniz de olmayabilir. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar Deniz. Bir Deniz Y T bir de Deniz diye bir takipçim var arkadaşlar. Bu arada beni takip etmek isteyenler, yani arkadaşım olmak isteyenler yine P K X'te elli yedi kırk beş ve elli bir like'ım var arkadaşlar. Buna da bakmayı unutmayın. Tamam. Şöyle çıkalım hemen. Şarjım baya güzel. İnternetim var, X'ten var. Güzel yani. O on iki on iki geçiyor. Ha! Neyse gelin. Bu video on iki dakikaya geçecek arkadaşlar galiba. Öyle düşünüyorum. Ay şunu da alalım. Bu bitmiş. Şöyle hemen. Ay içine ilk keşke. Aa, Dalbatyalı çıktı. Amatyalı çıktı arkadaşlar. Ya şundan ben ne istiyorum ya? Şunu ne, nasıl alınıyor?
Birinci olsam kırk veriyor. Ve ben e, büyütür yani bir kere daha alırsam, yani reklam izlersem <laughs> bana seksen şey verecekler. Neyse çıkalım şuradan. İnşallah bir birinciden giderim. Yani e, beşten önce olurum ki de güzel olur bence. Yani üç yıldız almak istiyorum ben. Arkadaşlar normali seçin ama beşinci saniyede seçin. Çünkü beşinci saniye çok güzel bir saniye. Tam bir zamanında oluyor. Şimdi ben bekliyorum beşinci saniyenin gelmesini. Geldi evet arkadaşlar. Ay şu kız on beş kere birinci olmuş ya. Arkadaşlar onun bir bug'ı vardır bence. Düşünüyorum. Bir bug'ını gösterirse YouTube'dan biri. Ben göstermeyeceğim çünkü. Aa, aa! Oha! Bu arada arkadaşlar bu e, X'de yarışta çok güzel bir şey var. Şimdi onu da göstereyim geri gelince. Koş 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 koş. Ya! Aa! He, Ömer X'de kesin birinci olacak ama ben olacağım mesela yani. Mesela yani. <laughs> Karnım guruldu ya. Nedense ben de biliyorum. Hayır ben alacağım. Aa! Düşme. Heh, düşmedim. Oh. Ay. Push. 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 Aa, aa. Aa. Koşun arkadaşlar, koşun, koşun. Ya ya. Nazcual. Ha bay bay. Nazcual. Ha bak şurada kar var. Buradan geçebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir kestirme yol var. Aa neden böyle oldu? Çok yavaşım. Koş! Koş değil zıpla. Evet doğru. Çok doğru söyledim az önce. Koş değil zıpla. Evet çok doğru. <laughs> Koş koş koş. Hızlı du, du. Kutulara bir tane kutuya değdi bura. Koş. Bye bye. Galiba ikinci oldum. Bev. İki katı ödül aldım. İki katı aldım. kırk aldım. Aa, neden iki yıldız kazandım? Tamam hemen.
Üçüncü olmuşum çayker. İkinci oldum. Ne? Ama üçüncü olmuşum. Bana neden iki yıldız verdi? Çok saçma. Aa, yani o da bug'a girmiş de olabilir arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkaya radyo sesi geliyorsa kusura bakmayın yani. Sadık dostum gelişmeye hazır mı? Aa evet. Ben de beklediğine girmiş. Devam edelim. Ben de şey sileyim. Bu video bende e, on. Bak benim arkadaşlar sihirli bubble <laughs> Sihirli Labi. Nasıl okunduğunu bilmiyorum ama sihirli labu var işte. Anladınız siz ne demek istediğime. Ya eşeğimi büyüteceğim ben. Yani Özgür T V'nin bir petine. Neyse gelin şöyle. Hemen. Bu video bence on beş dakika olmalı arkadaşlar. Şimdi ben size veriyorum. Tam tamına on beş dakika olacak ya da on beş dakikaya on beş saniye geçe bitecek bu video. Mesela bazı videolar bir saat oluyor, çok izleniyor ama benim videolarım bir saat on oluyor ve hiç izlenmiyor arkadaşlar ya. Of. Neyse bir şey olmaz. <coughs> yedi, altı, beş. Tamam, beşte yaptım. Dur dur. Arkada olursa hiç sorun değil arkadaşlar. Ya Muhammed ya Muhammed. Muhammed'i de geçtim ben şu an arkadaşlar. Aa önümde kim var benim? Yo ben en önündeyim şu an. Önümde kimse yok. Var şu an. City. O, oha çok kötü gitti. Çok kötü gitti. Şu an. Ya arkadaşlar önce bitecek şimdi. Neyse arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ben yarışı kazandım mı diye gönderiden paylaşacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar dur, bu on beş saniye olsun. Ay, çok, şu an çok kötü gidiyor. Ben gönderiden size sor, sonra söylerim. Hadi bay bay.